Lay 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 lay. Lay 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 lay. Kaptan. Merhaba. Bir şey sorabilir miyim? Hayrettin ben. Satılık mı?
Ne satılıyor?
Vapur.
He.
Ben almak istiyorum şimdi.
He?
Almak istiyorum.
3 milyon dolardan aşağı değil ama.
Ne? 3 milyon dolar.
Hatta 4 milyon dolar. Evet tabii neden?
Ucuz.
He?
Ucuz.
Ucuz mu?
Ha.
Kim bu ya? Kafayı mı yemiş? Nerede?
Ben 4 milyon dolar dedin ya.
He.
Fark ettiysen ucuz dedim. Çünkü ucuz.
Ben bazıları da ya ne 20-30 ya?
Ben 20, 25, 30 milyon dolar bekliyordum.
Bazıları da 1 milyon dolardan fazla etmez diye şaşırıyor 3 milyon dolar.
Ya hadi ver şunu ya.
Ciddiyim.
Alıyorum.
He?
Alıyorum.
Neyi alıyorsun ya?
Gemiyi
Ya bırak şimdi bana 1000 dolar borç versene. Madem öyle.
veririm.
Al, hasret bana.
Veririm. Veririm.
He?
Vereyim.
Tamam ben motorun kaptanıyım he. Ha, nereden geldin? Almanya'dan mı?
Ha?
Amerika'dan mı?
Yo ben Türk.
He?
Türk'üm ben. Ben şimdi bir kampanyaya girdim, tamam mı? Bana 3-4 ay sonra para gelecek yani, sağlam. Çok sağlam. Köşeye döneceğim yani. Ben bunu alayım. Sen de benim kaptanım ol.
Serkan! Oho, hortumu getirsin ha. Serkan'a söylesene.
Hortumu getir.
Depoya sor.
Ben de öğreneyim ya, alacağım bu vapuru nasıl olsa. Öğreneyim biraz biraz. Bak hemen de sahiplenmedi farkındaysan vapuru.
Aa orası açık lan.
Hemen açık lan orası. Ha, vanayı kapa. Aldın mı, açtın mı vanayı? Ne biçim çalışan ya.
Sen kimsin hemşerim?
Hayrettin.
Hadi kardeşim işine gücüne bak.
Yok daha geçmiyor.
He?
Daha geç.
Yo ciddiyim ya.
Tamam ya fark etmez ki.
Ne ciddisi ya? 3 milyon dolar nereden bulacak bu 3 milyon doları?
Ya fark. Ya.
Ya bana güvenmiyor mu ya?
Adam.
Ya sen kimsin kardeşim, ben sana güveniyorum.
Hayrettin.
Dolmuş bak.
Üsküdar Beşiktaş, ismini değiştireceğim ben bunu.
Tamam değişti.
Hayrettin Beşiktaş.
Şimdi şu an.
Yazları da Bodrum'a gideriz. Ben seni paraya boğacağım, paraya boğacağım ileride.
Tamam.
Ya çalıştırmayacağım ben seni, çalışmayacaksın artık.
Olur mu? Oğlum bir para.
Yazları Bodrum'a gideceğiz.
Ya parayı görelim bir.
Karı kız o.
Gitti.
Krallar gibi yaşayacaksın, haberin yok.
Tamam. Ya verdim gitti tamam da.
E hadi gel binelim.
Olacak.
Yolcu almayacağız, ikimiz gezeceğiz sadece.
Milyon dolarları görelim ondan sonra.
Ya sen bana güvenmiyor musun? Şu tipe bak, nur yüzlü değil miyim? Nur yüzlü. Bak gülüyor. <laughs> Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Komik mi? Hadi be sat be. Ha? Sen Mas abiyle konuş.
Tamam 5 milyon dolar satıyorum.
Ne?
Ne 5?
5 mi?
Az mı?
Elimin kiri.
52 tamam. <laughs> Gel.
Veriyor mu?
Tamam. Gel motora vereyim.
Ne veriyorsun?
Neyi veriyorsun ya?
Ya tekneyi bir dakika.
Neyi veriyorsun? Motora geleceğim, ne vereceksin?
Tamam verdim sana tekneyi.
Ciddi misin?
Ya tamam verdim ben, ne oldu?
Hadi be.
Ya bu bıraksana sen, parası yok zaten.
Abi sağ ol ya.
<laughs> Evet.
Saat 8:15 vapurunda seni gördüm karşımda.
O ne ya fotoğraf?
Ya Türkiye'de 3 tane kaptan tanıdım. Metin Oktay, Bülent Korkmaz, sen.
Var mı ya?
Kaptanım olur musun? Yarışma programı gibi oldu.
5.
Kaptanım olur musun? Kaptan benim değil. Kaptan benim kaptanım artık ya, bırak. Kaptan benim.
Makarayı alıyorlar seni, bırak.
Bana bak bak.
Bu kusura bakma ama kaptan benim yani şu anda.
Bak.
Vapur benim olunca bana Hayrettin Bey der misin?
Herhalde yenge.
Desene şimdi.
Hayrettin mi ya?
Hii, oh nasıl hoşuma gitti biliyor musun?
Tamam be.
Hadi ver be, bıyığına kurban olayım.
Tamam ya veririz.
Bana Hayrettin Bey desene Engin abi.
Üşüdüm üşüdüm.
Üşüme, üşüme, üşüdüm üstüm.
Üşüdüm ulan dur.
Ya hadi be, ver be.
Şimdi tamam ya verdik dedik ya.
Verdin mi? Hadi binelim o zaman.
He, verdik. Tamam hadi bin işte bin.
Yukarı.